Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sizinle birlikte ne yapacağız Zeynep? Böyle bir tane biri kıyafet böyle tutacak. Biri kafasını buraya döndürünce bu kıyafeti giyecek. Şimdi ben anlatayım. Şimdi Zeynep böyle iki kıyafet şey yapacak ama ben görmeyeceğim. Ve gözümü kapatıp hangi tarafa kafamı çevirirsem o kıyafeti e, en son video bit yani videonun sonunda giyeceğim. Bakalım hangilerini seçeceğim. Hadi Zeynep hazırlasın. Ben hiç görmüyorum. Ben gözümü kapatıyorum. Ay durun. Arkadaşlar ben hala gözümü kapatıyorum. Ee, Zeynep'i bekliyorum. Karar verdim. O seçerken hangisini seçtiğini görünce açtım bakalım.
Seçtim.
Şimdi arkama böyle yapacağım. Ama arkadaşlar görsün, tamam mı kıyafetleri. Tuttun mu?
Dur, tutuyorum. Tutacağım.
Ay çok heyecanlıyım. Oh. Sonra alt yapacağız, tamam mı?
Tuttum.
Ben şu taraf diyorum. Onu bir görmeyeceğim bir yere koy.
Tamam. Tamam.
Şimdi gözümü açacağım. Açtım, şu an hala oraya bakmıyorum çünkü görmek istemiyorum.
Tamam.
Şimdi
Öbürünü de sana göstereyim mi? Öbürünü.
hayır, hiçbirini göstermiyorsun bana. En son e, seçtiğimi bana gösteriyorsun, tamam mı? Şimdi gözümü kapatıyorum, alt seç.
Altı X için.
İkili dolap değil, e, bir dolap. Şu an çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey seçmişimdir. Arkadaşlar ha, benim
Ya nerede altlar? Tamam.
ben şu tarafa bakmamak için böyle yapıyorum. Ya. Seçtim Zeynep.
Seçiyor, seçtim, şu an tutacağım ama. Tutmak üzereyim.
Tamam. Tuttuğunda bana söyle.
Tuttum.
Tarafı seçiyorum.
Peki.
Koy onu. Ya. Koydun mu?
Koydum.
Ay, şimdi ne, taç seç.
Bak.
Taç mı? Evet. Şu ikinci yerde.
Şurada.
Onlara gidecek taç seç. Bir de gitmeyecek taş seç.
Gidecek gitmiyor.
Ay, çıldıracağım. Çok merak ediyorum.
Seç bakalım.
Şunu tarafı seçiyorum.
Tamam.
Şu an ne yapacağız?
Şimdi makyaj.
Makyaj. Renk mi seçeceğim?
Evet.
Sen de o zaman renk tut. Tamam mı?
Sen, ben bir renk tutayım.
Evet, böyle yap. Bir, bir elinde bir renk olsun, bir elinde bir renk olsun.
Tamam.
Kim o?
Biri bu.
Yani galiba Damla.
Bir de bu. İkincisi bu.
Şimdi hangisi? Bu taraf mı bu taraf mı diye mi seçeceğim?
Bu taraf mı bu taraf? Tamam. Süreyim mi sana şimdi?
Hayır, şimdi sürmeyeceğiz en son.
Peki. Kapatıyorum.
Koy onu da eşyaların yanına.
Tamam.
Ya gerçekten o kadar merak ediyorum ki inşallah süper.
Hazır. Yani koydum.
Şimdi ben gözüm kapalı onları giyeceğim.
Tamam. Nasıl giyeceksin?
Arkadaşlar ben giyip geliyorum. Arkadaşlar şöyle oldu. Kombinim, ben de şimdi açıyorum. Böyle. Hadi görüşürüz diyelim.
Bye bye. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte ne yapacaktık Zeynep ya, unuttum. Ha, böyle e, kıyafet tutacağız, taç tutacağız, alt tutacağız.
Makyaj yapacağız falan.
Evet. Sonra <clears throat> kafamızı hangi tarafa e, çevirirsek
Onu giyeceğiz ve onu yapacağız.
evet.
Gözü kapalı ama.
Evet, şimdi ben e, Zeynep'e yapıyorum. Şimdi gözlerini kapat bakalım.
Ben gözümü kapatıyorum.
Güzel ama arkadaşlar görsün, sıkı kapat. Seçeceğim, seçeceğim, seçeceğim. Ne seçeceğim?
İlk yüz seç.
Evet, evet. Seçeceğim.
Yakışacak bir şey seç.
Ya karışma bana, istediğimi seçerim. Hadi. Tamam. Görmeyeceğin yere götürüyorum. Şimdi alt yapacağım.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ne seçtiği için çok merak ettim. <clears throat>
Çok şey. Bu olur. Tamam. Şimdi makyaj sonra taç.
Ha. Ay çok heyecanlıyım.
Şimdi ben renk belirliyorum arkadaşlar iki tane elime.
Göster.
Hangi taraf? Hep aynı tarafı seçiyorsun. Neden yapıyorum? Dur. Renkleri unuttum. Bir daha yapacağım. Ee, ay neydi bu ya? Dur bir daha belirleyeceğim. Hmm. Tamam. Tamam. Şimdi taçlardan yapıyorum.
Sakın düşündüğümü seçme ya.
İstediğimi seçerim. Belki düşündüğünü seçeceğim, belki düşünmediğini seçeceğim. Hangi taraf? Yine mi o taraf Zeynep?
Hmm.
Bir kere de şey yap ya.
Ay tamam mı?
Hayır daha değil. Daha giyineceğiz. Aç bakalım gözlerini.
Merhaba arkadaşlar, tuhaf geldi. Ben giyinip geliyorum.
Arkadaşlar bitti. Aslı açabilirsin. Şimdi göstereceğiz.
Benim makyaj hangi renk acaba?
Makyaj sarı ama pek gözükmüyor sende bak.
Aa, sarı.
Gözükmez. Biraz sarı gibi. Arkadaşlar altına bunu seçti. Bende yok ki bu. Yok mu? Bundan seçti. Bundan var Zeynep'in. Taç saniye var yok.
Ben yok.
E, makyaj yaptık. Görüşürüz diyelim.
Bye bye.
Görüşürüz.